Evrenin bir gün büyük donma ile sessizce yok olacağını duymuş olabilirsiniz. Peki ya çok daha sert, çok daha dramatik bir son mümkünse? Bilim insanlarının üzerinde durduğu en çarpıcı senaryolardan biri, Büyük Yırtılma. Yani the Big Rip. Bu modelde evrenin hızlanan genişlemesinin arkasındaki gizemli güç olan karanlık enerji zamanla durmaksızın güçleniyor. Öyle bir noktaya ulaşıyor ki önce galaksileri birbirinden koparıyor. Sonra kütle çekimi yenerek yıldızları gezegenlerden ayırıyor. Ve bu sadece başlangıç. Süreç ilerledikçe karanlık enerji gezegenleri parçalayacak kadar güçleniyor. Devamında ise şehirler, binalar, canlılar ve en sonunda atomların kendisi bile kararlılığını yitiriyor. Evren temel yapı taşlarına kadar ayrışıyor. Uzay zamanın dokusu bile yırtılıyor. Geride hiçbir şey kalmıyor. Kulağa ürkütücü geliyor olabilir. Ama iyi haber şu, bu senaryonun gerçekleşmesi için milyarlarca yıl var ve hala sadece bir teoriden ibaret. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Evrenin sonu bir donma mı, yoksa bir yırtılma mı olacak? Görüşlerinizi yorumlara yazın. Hoşça kalın.